Yorumlayalım'dan herkese merhaba. Bursaspor'un interaktif programıyla tekrar karşınızdayım. Yeşil Beyaz takımdaki tüm sorunları veya güzellikleri sizlerle birlikte tartışıyoruz. Bursaspor devre arasında kaç transfer yapmalı, yapmalı mı veya hangi bölgelere yapmalı? Bunu sizlere ilettik ve güzel cevaplar aldık. Bursaspor bildiğiniz gibi sezon başında on bir transferi imza atmıştı. Bu on bir transfer e, öncesinde de ayrılıklar meydana gelmişti. Bu ayrılıklarla birlikte yapılan transferler, sezona başlangıç, e, biraz tabii ki oyun anlamında Bursaspor taraftarını ve camiasını, Bursaspor yönetimini memnun etmeyen performanslar ve Adem Çağlayan'la ayrılan yollar. Ve Tahsin Tam geldi. Tahsin Tam'la birlikte Bursaspor ikide iki yaptı. Oyun anlamında özellikle son oynanan karşılaşmaya baktığımızda ilk kırk beş dakikayla son kırk beş dakikaya maalesef biraz farklıydı. Özellikle e, Aksaray deplasmanında ikinci yarıda sergilenen futbol Bursaspor taraftarının teknik heyetinin ve yönetiminin kafasında soru işareti oluşturdu. Bursaspor Başkanı Enes Çelik tabii ki devre arasında bazı hamleler yapacağını sinyalini verdi ve bu hamleler nerelere olmalı? Bursaspor taraftarı cevapladı. Yavaştan başlayalım. Bursaspor taraftarı neler söylemiş? Özellikle bakalım e, hangi bölgelere transfer istemiş? Ben genel bir yorumlara baktığımda, e, kendi yorumumdan da bahsedeceğim tabii ki. E, Bursaspor taraftarı mutlaka ama mutlaka on numara transferiyle forvet transferi istiyor. Bunu her yorumda altını çizmişler. Bursaspor taraftarı Pablo Martin Batalla ile de birlikte aslında hatırlarsanız on numaraya alışmış bir camia, takımda bir lider olmasını isteyen, orada maestro gibi takımı yöneten bir futbolcusu olsun istiyor Bursaspor taraftarı. Belki bu taraftarın e, isteğine cevap olarak Tayfun Aydoğan'ı söyleyebilirdik ama maalesef Tayfun Aydoğan yaşadığı sakatlık sebebiyle sezonu kapattı ve Tayfun Aydoğan aslında Bursaspor'a e, çok ciddi bir fayda sağlayabilecek bir futbolcuydu ama maalesef kendisine buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Tayfun Aydoğan olmayınca da zaten mutlaka ama mutlaka Tayfun Aydoğan kalibresinde, kalitesinde bir futbolcunun transfer edileceğini de söyleyebiliriz. Ve hemen yorumlara başlayalım. Selçuk Bey demiş sekiz on oynayabilen orta saha, sağ bek ve mutlaka sağ açık alınması gerekiyor demiş Selçuk Bey. Yine Ali Çalışkan Bey sağ bek, on numara, sol bek ve forvet transferi istediğini söylemiş. Forvet transferiyle de ilgili bildiğiniz gibi Bursaspor Emran Gedikli'yi transfer etmişti. Yine Ertuğrul İdris Fırat'ı da forvette değerlendiren bir e, takım e, Bursaspor. Ama Emran Gedikli şu anda Almanya'da ve dönüşü nasıl olacak? Sakatlığı ne durumda? Ameliyat mı olacak? Bursaspor Kulübü bu konuyla ilgili net bir açıklama yapacaktır yakın zamanda. Emran Gedikli'den Bursaspor faydalanır mı, faydalanmaz mı göreceğiz. Ertuğrul İdris Fırat safkan bir forvet diyemeyiz. Muhammed Demir de e, sakatlığıyla ilgili bazı sıkıntılar yaşayabiliyor. Sezona bunu e, yaydığımız zaman, bu durumu yaydığımız zaman Muhammed Demir'in her maçta doksan dakika oynayan bir Muhammed Demir olma ihtimali düşük. Muhammed Demir tabii ki çok kaliteli bir futbolcu. Çok e, vuruşlarıyla, kalitesiyle, Süper Lig deneyimiyle on numara bir futbolcu. Ama sakatlık anlamında maalesef Bursaspor camiasına o güveni veremiyor. O yüzden sürdürülebilir bir forvet arayışı Bursaspor'da olacaktır diye tahmin ediyorum. Nazif Bey yazmış sağ bek, sol bek, orta saha, forvet. Net. Net açıklama. dört ismi, e, dört isim istiyor. Mevkilerde bunlar. Tabii ki Bursaspor bu transferleri yaparken bunun altını çizeyim. Bursaspor maddi anlamda da yönetim kasayı düşünen, Bursaspor kasasını düşünen, kalıcı gelir anlamında çok ciddi atılımlar yapan bir Bursaspor yönetimi var. Bunu bildiğiniz gibi özellikle İbrahim Yazıcı sonrasında hiç görmemiştik. Neredeyse hiç görmemiştik. Ee, bu yüzden yapılacak olan hamlelerde maddi olay da çok fazla masaya yatırılıyor. Belki bazı Bursaspor taraftarları şunu da söyleyebilir. Ya başkanım on beşe yirmiye bakma, bas yirmi beşe al. İşte maalesef öyle olmuyor. Geçmiş yıllarda e, bu türde e, hamleler yapan, tabii ki art niyetli hamleler yapan e, yönetimler oldu ve Bursaspor bunun ceremesini çok net bir şekilde çekti. Geçtiğimiz daha bir buçuk iki yıl öncesine kadar Bursaspor kapanma noktasına geldi. Elektriği, suyu, doğalgazı olmayan bir Bursaspor e, kulübü haline geldi. O yüzden biraz ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gerekiyor. Elbette gereken hamleler yapılacaktır ama sportif anlamda da o sportif beyin de çok önemli. Yapılacak olan hamleler o yüzden çok önemli. Tekrar altını çizelim. Haberlerimizi çiziyoruz, köşelerimizi çiziyoruz. Burada da çizelim. Bursaspor aslında transferi Vakıfköy'den yapmak zorunda. Bursaspor Türkiye'nin en önemli altyapısına sahip diyorsak T F F ikinci Lig'de düşerken o genç evlatlarımıza bildiğiniz gibi emanet ettik Bursaspor'u ama Bursaspor Süper Lig'de ikinci şampiyonluk olacaksa onlar Vakıfköy'den çıkacak dediğimiz yıllara döndüğümüzde maalesef ikinci Lig'de dahi bizi tutamayan bir altyapı organizasyonu gördük. İnşallah bunlar düzelecek. Çünkü Bursaspor milyon eurolar harcayarak transfer yapamaz ki Başkan Enes Çelik'e Erzurum kampında da bu soruyu canlı yayında yönelttim. Bildiğiniz gibi Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş yetmiş beş milyon eurolar, elli milyon eurolar, kırk milyon eurolar vererek transferler yapıyor ve şampiyonluk hedefliyor. Biz de Süper Lig'e çıktığımızda Avrupa hedefiyle Süper Lig'e başladığımızda başkanım biz de mi böyle transfer yapacağız dediğimde hayır dedi Sayın Enes Çelik. Vakıfköy'ü işaret etti. Biz transferimizi Vakıfköy'den yapacağız. Oradan yetişen çocuklarımızı A takımda başarıyla temsil edeceğiz ve Bursaspor hem para kazanacak o futbolculardan hem de başarı elde edecek demişti. O yüzden Vakıfköy'e güveniyoruz. Dün de Vakıfköy'deydik. Bu e, operasyonların zemini hazırlanıyor. İnşallah futbolcularımız, teknik heyetimiz, oradaki koordinatörümüz, başkanımız, yöneticimiz Bursaspor adına en iyisini yapacaktır. Ama Bursaspor transfere çok ciddi rakamlar harcamamalı. Çünkü para veriyoruz, pirinç tanesi değil.
Yorumlara devam edelim. Aydın Tezcan yazmış. dokuz numara, on numara, beş numara mevkilerinde oynayan futbolcular lazım demiş. Metin Serhat yazmış. Sola bir takviye, ortaya bir takviye, santrafora bir veya iki takviye, ligde ve kupada gümbür gümbür ilerleriz demiş. Bu takviyeler olursa. Tabii ki dediğim gibi takviyelerin olmasından öte futbol beyninin bu hamleleri yapması çok önemli. Yoksa yirmi tane de topçu alabilirsin, küme düşersin. Ki Bursaspor bunu da maalesef yaşadı. T F F birinci Lig'den nasıl düştüğümüzü hatırlayın. Orhan Şahin yazmış. beş transfer, sol bek, sağ bek, sol bek, orta saha sekiz ve de on numara, özellikle kanat veya forvet oyuncusu olması gerekiyor demiş devre arası transferleri arasında. Nazım Arslan yazmış, forvet ve klasik bir on numara beklediğini söylemiş. Hakkı alınca forvet, orta saha ve sağ bek demiş. Sinan Varlık, kendisi deplasman, iç saha, deplasman, iç saha hiçbir yerde Bursaspor'u yalnız bırakmayan bir isim. dört beş transfer yapılması gerektiğini savunmuş. Sağ bek, kanat sol bek ve kanat on numara pozisyonunda isimler istiyor ve forvette de Bursaspor'un otuz yaş altında futbolcularla anlaşması gerektiğini savunan bir yorumda bulunmuş e, Sinan Bey. Salim Güler sağ bek, sol bek, sol açık, forvet ve on numarayla da özetlemiş. Aslında Bursaspor camiasının en çok duyduğumuz e, istekler bunlar. Forvet ve on numarayı en başa koyduğumuzda yine sağ bek, sol bek, sol açık e, bu noktalara da Bursaspor taraftarı transfer istiyor. Tabii ki devre arasında daha çok e, zaman var. Bu zaman diliminde Bursaspor altyapıdan futbolcu çıkartır mı? E, kendi içinden bir transfer e, yapar mı? Ya da mevcut oyuncuların performansı kademe kademe artar mı? Çünkü devre arasında dediğim gibi uzun bir süre olduğundan dolayı belki Bursaspor oyun anlamında da o Menemen F K karşılaşmasında doksan dakika sahaya yansıttığı bir oyunu ortaya koyarsa her karşılaşmada belki de transferler olmaz. Belki de bir iki transferle işte Tayfun Aydoğan veya forvet noktasına bir iki transfer hamleyle Bursaspor hak ettiği şampiyonluğu elde eder. Zaten rakiplerimiz de Real Madrid, Barcelona, Manchester City değil. Onlar da puan kaybediyor. Geçtiğimiz sene Karşıyaka'yı çok önemsemişti Bursaspor Kulübü. Ee, bu sezonda yine rakipler olarak işte Kahramanmaraş, Mardin, işte Ali Ağa, Gebze gibi takımları e, rakip olarak görüyoruz. Ama onlar da Real Madrid, Manchester United değil. Her zaman kazanamazlar. Bursaspor her zaman kazanacak bir takım kurarsa, ki kurma hedefiyle yola çıkılıyor, Bursaspor başarılı olacaktır. Her ne olursa olsun kırk bin taraftarıyla iç sahada Bursaspor'un maç kaybetmemesi gerekiyor. O yüzden kaybedilen altı puanı da maalesef arıyoruz. Her defasında da bunu içimizde yaşayacağız gibi de duruyor sevgili izleyenler. Ben Barış Yalım, Yorumlayalım programının bu haftada sonuna geldik. Bu interaktif programımıza devam edeceğiz. Çok güzel ilerliyoruz. Bildiğiniz gibi Bursa Hakimiyet Gazetesi, bursa hakimiyet nokta com nokta tr, Bursa Hakimiyet sosyal medya hesapları gümbür gümbür geliyor ve B H Spor hem Twitter, hem Instagram, hem Facebook, hem YouTube her noktadan bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.